Yine geldim arkadaşlar açılmış kasanın yanına. Sizinle biraz detaylı inceleyelim bu kasayı. Mesela kapalı, daha önceden açılmamış olanı görürsek, şimdi bu açılmışını inceleyelim bakalım. Nasıl işaretler var yanında. Selam arkadaşlar. Bugün mağara aramaya geldik. Şurada karşıda kayalıklar var. Şimdi ağaçlardan görünmüyor ama bayağı yaklaştım. Dedim videoya başlayayım çünkü burada büyük bir tane taş parçası gördüm. Kaya. Baktım etrafı kazılmış gibi. Hem dedim videoya başlayayım, hem başlamadan önce sizden like isteyeyim. İşte bugün mağarayı arayacağız. Bakalım bulabileceğim mi? Bulursam güzel işler olur. Ama daha önceden bu taş dikkatimi çekti ya. Bu taş büyük bir kaya parçası. Oo, burada ne oluyor ya? Adamlar kazmış kazmış. Vay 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 vay. Ne yapmışlar ya? Mağara gibi olmuş içi. <laughs> Mağara arıyoruz dedik. Ya burası mağara. Tabii o işin şakası, adam. Kazan adamlar bu taşın altına girmişler. Belki demişler altında bir şey var herhalde. Vay be. Girmişler de burada da böyle seramik parçalar da var gibi. Şöyle göstereyim. Tuğla daha çok. Şu nedir? Ah, güzel bir küpten bir ince bir küp. Güzel bir parça. Üzerinde çizgileri görüyorsunuz zaten herhalde. Ya küpü burada bulmuşlar. Bu kalanı kalıntısıdır. Yani başka şeyler amaçlı da kullanmış olabilir. Daha neler var? Bu nedir ya? Ezdik. Kemik gibime geldi ama değildir herhalde. Şimdi buradan yukarı doğru böyle bu kayalıklardan tırmanacağız ki o taşlı yere gidelim. Ah, bu nedir ya? Her bir kayada bir şeyler var sanki. Bunlar ne ya? Yavaş yavaş tırmanayım. Bunlar, bu taş yığınları niye böyle ki çok? Sanki yukarıda bir yapı varmış ve yıkılmış arkadaşlar ya.
Böyle devam ediyor. Ne fark ettim? Bir tane kaplumbağa. Ya büyük ki hayvan burada. Vay be, gelmiyor ha. Ha, ayakları da tutunuyormuş. Selam kaplumbağa, nasılsın? Bunlar zehir fırlatıyor mu acaba ya böyle? İşte arkadaşlar, doğada gezerken böyle canlılara da denk gelebiliyor insan. Çoğu canlı bizden daha önceden kaçıyor sesimizi duyarak. Ama işte kaplumbağa biraz yavaş olduğu için kaçamadı hayvancağız. Neyse, yerine bırakayım hayvanı. Neyi var ki burada, yuvası mı var, neyi var onun? Şöyle bırakayım. Sanki oraya sıkışmış gibi hayvancağız ya. Belki de kurtardık hayvanı ha. Vallahi sıkışmış gibiydi. Devam edelim. İşte kayalıklara geliyorum. Önce bu da karşıda bir tane cep var. Bir bakalım bakalım neymiş ya. Şöyle, burası da kapalı. Açık değil. Bir de bu ağaç da çıkmış buradan. Şu cep neymiş burada? Boş bir cep. Vallahi boşmuş. Ama insan merak ediyor. Bu taşlar da bir acayip. Vallahi arkadaşlar, bu mağarayı bulmak kolay olmayacak ha. Tırman tırman. Habire tırmanıyoruz.
Çekici de unutmayın. Lazım bir şey. Şu karşıda bir boşluk var gibi. Ona bir bakacağım da. Şurada irili ufaklı cepler var. Şurada bir tane daha var. Evet, görünüyor ki mağara değilmiş. Boşuna tırmandık buraya kadar ama hala bu taşlı yer devam ediyor. İlla bir yerde mağara olması gerek. Madem ki adam dedi, ben gördüm. Vay be, şu taşa bakın nasıl. Nasıl bir şekilde. Güzelmiş, ilginç. Ben bu taraftan tırmandım zor bela. Burada güzel bir yer varmış. Değişik taş yapılar var. Mesela burası. Zaten bizden önce burasını kırmışlar bu taşı. Niye kırdıklarını tahmin edebiliyorum. Kapak olma ihtimali var çünkü. Ne yapacağız? Yok. Herhalde bir metalleşme var taşta da, o yüzden makine biraz öttü ama neyse, devam edelim. Çekici alıp. Vay be, neredeydik ya? Vay anasının canında yukarıda.
Şuralarda hep cepler var. Neyse. Burada yine. Burası neymiş? Vay amına koyayım. Bir tırmanalım bakalım neler var. Şurada mesela bir cep var. Hala kapalı. Kapat. Vay be. Öyle bir taşların arasındayız. Sanki burada bir seramik parçası gördüm gibi de. Yok değilmiş. Kırmızı bir taşmış. Şurada bir tane küçük geçit var. Ama mağara yok. Mağara yok arkadaşlar. Bu taşı ne tutuyor ya? Şu kadar küçük bir taş. Şu nedir? Vay be. Hah, bu güzel bir şey mesela. Güzel bir taş. Yuvarlak. Öyle bir yerde bulmak bu taşı iyi bir şey. Evet. Neyse. Bulduğumuz yere bırakalım. Devam edelim. Vay arkadaşlar ya. Burada da ilginç bir çatlaklık oluşmuş. Şöyle küçük küçük cepler var bu taşlarda. Anlayamadım. Aa bakın mesela burası merdiven gibi. Bir. Şurası tam merdiven gibi yukarı tırmanıyor. Bir tırmanacağız ya. Oraya da tırmanacağız. Mağara arıyoruz arıyoruz, bir şey de bulamadım ha. Ama bunlar da sanki bu taşlar da hep horasanla çalışılmış gibi. Horasan işleri gibi.
Ah! O ne ya amına koyayım? Vay be. Küçük. Aha gidiyor vallahi. Taşın içinde güzel bir tane cep var. Vallahi cep mi? Delik mi? Oyma mı? Artık kim ne isterse desin ama ben karşıda gördüğümü görüyorum. Nereye gidiyor ya? Boru gibi gidiyor ha. Vay be. Çekicim giriyor içine. Şöyle kolum dirseğime kadar giriyor az çok. Acayip bir oyku ya. Bu nedir ya? Hele şu kalem dedektörle bir bakalım bakalım neymiş. Bir metal kalıntısı olsa içeride güzel olur ama buradan yani bu eşkiyanın hazineyi gizlemeye için mükemmel bir yer bence. Burayı gizleyebilirsin. Şurasında zaten taş korsan gibi. Şurasını kapat, tamamsın. Ne kadar istersen para getir. Yani arkadaşlar kimde böyle fazladan para varsa getirin, buraya koyarız ya. Ben yeri söylerim. Gizleriz buralara paraları. Güzel olur. Neyse, aramaya devam. Yine bulamadık. Burada da bir delik var. Ne demiştik? Burada merdiven gibi bir şey vardı. Oraya tırmanacaktık. Hava da bozdu iyice. Hah, işte merdivenin şimdi tam üzerindeyim. Tam yine böyle eşkıyaların yatmak için kullanabileceği bir yer var burada. Ha, yine değişik. Düşüyorum. Değişik oymalar var ya. Güzel yer ya. Vallahi güzel yer. Ama mağarayı bulamadık. Ya mağara yok. Bizim çobancı dayı demişti, uzaktan gördüm demişti. Uzaktan şöyle yerler mağarada gibi görünebiliyor karşıdan mesela. İşte yanına vardığımızda şöyle birer girinti olmuş oluyor. Yine geldim arkadaşlar açılmış kasanın yanına. Sizinle biraz detaylı inceleyelim bu kasayı. Mesela kapalı, daha önceden açılmamış olanı görürsek, şimdi bu açılmışını inceleyelim bakalım. Nasıl işaretler var yanında. Şimdi burası büyük ihtimal şöyle horosanla kapalıydı.
Şu kadar da büyük bir kasa. Şuraya bir küp altın rahat sığar. Şimdi yanında nasıl işaretler var? Burası kapalı olmuş olsa neler var? Şimdi burada burası el işçiliği arkadaşlar. Görüyorsunuz bir tane üçgen şeklinde bir el işçiliği var. Ondan ibaret. Şurada küçük bir tane cep var. Onun yanında. Daha göstermek istediğim şuraya da bir tane cep yapmışlar. Ama ağaçlar artık öyle büyümüş ki gidemiyoruz yanına. Evet. Şurada da güzel bir tane cep var. Büyük ihtimal şu cep işaret olarak kullanılıyordu. İşte cebin ne kadar? Aşağı yukarı benim 1,5 metre araları var. Şu ceple asıl ana kasanın arasında 1,5 metre var. Demek oluyor ki şöyle bir cep bulduğumuzda yanda açılmış kasa yoksa olma ihtimali var mı? Var gibi görünüyor. Başka nasıl işaretler var? Şu taşta yine bir el işleri var. Ama en belirgin şu cep. Buradaki cep. Küçük bir tane oyma. Oyma da diyebiliriz. İşte küçük bir oyma. Bakın o taşta değil, oymanın olduğu taşta değil. Onun yanındaki taşta şöyle bir yerde kasası. Neyse. Videoya like bekliyorum sizden. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Takipte kalın.